Herkese merhaba. 13 Mayıs Pazartesi yeni bir haftaya başladık. Herkese güzel bir hafta diliyorum. İnşallah güzel haberler alacağımız bir hafta olsun diyerek hemen hızlıca gündemlerimize başlayalım. Hafta sonundan beri çok konuşulan bir röportaj var. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, Sözcü TV'den İpek Özbey'i konuşmuştu. Cinayetle alakalı daha önce kamuoyuna yansımış bilgilerini tekrar etti. Katillerin korunduğunu söyledi. Bahçeli ile alakalı ilginç bir şey söyledi. Cinayetten Bahçeli'nin haberinin bilgisinin olduğunu düşünmediğini ve Bahçeli'den katillerin bulunması için yardım istedi. İşte o zaman görelim Pensilvanya'yı mı, Ankara'yı mı, Moskova'ya mı, Londra'ya mı, nereye uzayacaksa hep beraber çıkartalım. Katillerin bulunması için yardım rica etti. Tabii çok eleştiriler de var. Çünkü o kadar çok Ülkü Ocakları ve MHP işin içerisindeki katillerin Ankara'dan İstanbul'a getirilmesinden tutun, cinayeti işledikten sonra kaçırılmasına kadar hepsi araç plakaları, kişilere kadar ortaya çıkmıştı. Yani bu işin MHP Ülkü Ocakları organizasyonunda torbacılara işletildiği o kadar açık ki, ama katiller korunuyor. Neticede MHP AKP arasında bir pazarlık unsuru devlet tarafından korunuyor. O yüzden çaresiz bir eş. Ama anlattıkları arasında ilginç ayrıntılar var. Dünden beri yine konuşanlardan bir tanesi KHK'larla ilgili işlemler. İpek Özbey sordu. FETÖ Komisyonu başında olduğunu Sinan Ateş'in. O da açıkladı. Hayır. MHP kısmında İsmet Büyükataman, Sinan Ateş'in danışmanlığını yaptığı milletvekili. Başında o vardı. Ancak neticede işleri danışmanlar yapar. Bütün işleri Sinan yapıyordu dedi. 10.000 kişiye yakın kişinin bilgisiyle ilgilenmiş. Şöyle KHK'ya atılan kişi geliyor MHP'ye, Sinan Ateş'i buluyor. Diyor ki ben ülkücüydüm, beni FETÖ'cü diye attılar. İşte Sinan Ateş'in başında bulunduğu ekip bunları araştırıyorlar. Referansları kontrol ediyorlar. Ülkücü mü değil mi, cemaat mensubu mu değil mi, bunları araştırıyorlar. Daha sonra bunlar yine partilerce Abdülhamit Gül denen adli müdafaa iletiliyor. Ona göre karar veriliyor. Yani mahkemeymiş, hukukmuş, işte delilmiş, bunların hepsinin hikaye olduğunu bir kez daha Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş açık açık ekranlarda anlattı. O kadar normal bir şey gibi anlattı ki İpek Özbey gazeteci, <laughs> ya bunlar nasıl oluyor diye bile sormadı. Yani yüz binlerce insanın kaderinin bir A4 kağıda birkaç tane böyle siyasinin, amirinin yazdığı kağıtlarla nasıl karartıldığını bir kez daha ayan ve beyan anlatmış oldu. Listeler geliyor, listeleri çalışıyorlar. Tekrar partililer Abdülhamit Gül'e işte OHAL komisyonu iletiyorlar. Bunlara göre insanlara işlem yapılıyor. Bunlarda ne kadar kirli işlerin döndüğünü zaten defalarca kamuoyuna yansımıştı. Evet, Ayşe Ateş bunları anlattı. Şimdi epey bir Sinan Ateş'e yönelik tepkiler de var KHK'lardan.
Haklı olarak. Ama şunu da dile getirmek lazım. Ayşe Ateş eşinin fişlemeler yaptığını anlatmadı. Sadece atılan KHK'ların kendisini bulduğunu, ülkücü mü değil mi bunları araştırdığını söyledi. Onu da altını çizmiş olalım. Şöyle de manidar bir durum var. Dünden beri paylaşılıyor. Bir Ülkü Ocakları Genel Merkezi yeni bir binaya taşınmış. Hangi bina? Kız yurdu olarak yapılan ama KHK ile el konan, gasp edilen, çalınan bir bina. Burada duyurusunu yapmış. İşin, kaderin cilvesi, kendisini öldüren, katili taşıyan araçta bu binanın önünde fotoğrafı ortaya çıkmıştı. Böyle de bir ilginç, kaderdenk bir fotoğraf var. Evet, bu bir siyasi cinayet. Çok önemli bir hadise. Mutlaka aydınlatılması lazım. Belki de Türkiye tarihinde son yıllarda işlenmiş en önemli siyasi cinayetlerden bir tanesi. Önemli derken ilgilendirdiği kesimler açısından söylüyorum. MHP Genel Merkezi'nin dibine kadar işin içinde olması. Ülkü Ocakları zaten işin içerisinde. AKP ile MHP arasında bir pazarlık unsuru biliyorsunuz. Cumhur İttifakı'nın nereye yöneleceğine dair önemli unsurlardan bir tanesi. O yüzden bu gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. Daha önce de Ayşe Ateş bu araç plakalarını kendisi savcıya anlatmıştı. Savcı biliyorsunuz bunları iddianameye koymamıştı. Hatta Ayşe Ateş'in o upuzun ifadesinden sadece 3 cümle iddianamede yer almıştı. Acılı eş buna da karşı çıkmıştı. Bugün ne var başka? Bugün Yunanistan Başbakanı geliyor, Mitsotakis. Daha önce Aralık ayında Erdoğan Yunanistan'ı ziyaret etmişti. Pozitif gündem iki ülke arasında devam etmesi düşünülüyor. Biliyorsunuz Mayıs seçimlerinden sonra Erdoğan hem Körfez ülkeleri, Arap ülkeleri ile tekrar bir yakınlaşma hem de Batı ile yakınlaşma çerçevesinde Yunanistan'la işleri düzeltme, ilişkileri düzeltme politikasına girişmişti. Daha önce bir gece ansızın gelebiliriz sözlerini ben onları teröristler için söyledim, Yunanistan için söylemedim diyerek Yunanistan'a gitmişti. Öncesinde yine Yunan medyasına mesajlar verdi. Olumlu, pozitif gündemi sürdürmeye kararlı olduklarını söyledi. Biden, Amerikan Başkanı Biden'la neden görüşmediğiyle ilgili bir soruya da takvimler uyuşmadı, programlarımız uyuşmadı diye cevap vermiş Erdoğan. Bugün Soma maden faciasının 101 işçinin hayatını kaybettiği o trajik hadisenin 10. yıl dönümü anma etkinliği olacak. Özgür Özel de burada olacak. Herkes hemen Can Atalay, Selçuk Kozağaçlı akla geliyor. Bu mağdurların avukatları hala cezaevinde. Mağdurlar da yıllardır bir hukuk mücadelesi veriyorlar. Henüz tazminatlarına da kavuşmuş değiller. Bununla alakalı bugün etkinlikler olacak. Özgür Özel demiş ki Özgür Özel dün Anneler Günü'yle alakalı olarak toplumun değişik kesimlerinde mağdur anneleri aradı. Berkin Elvan'ın annesini aradı. Mısra Öz'ü aradı. Çorlu tren kazasında hayatını kaybeden yavrunun annesini aradı.
Bu Nihal Olçok'u aradı. 15 Temmuz'da köprüde öldürülen Erol Olçok eski eşi ve oğlu Abdullah Olçok. Berkin Elvan'la Abdullah Olçok'u aynı anda acısını tatmadıkça ülke düzelmez dedi. Oldukça seçici bir liste, suya sabuna dokunmayan, kimsenin itiraz edemeyeceği şeyleri seçmişler. Yine toplumun çok önemli bir mağduriyeti olan KHK'larla ilgili bir sürü anne ne acılar yaşadı. Evlatlarını kaybettiler. Bunlarla alakalı hiç kimse listede yok. Özgür Özel toplumun büyük bir kesimini dışlamaya, seçici davranmaya devam ediyor. Sonra normalleşme, yumuşama diyerek de röportajlar vermeye devam ediyor. Yine verdiği röportajlarda sıkı muhalefet yapacağız ama el sıkışacağız dedi. O siyasetini sürdürüyor. Bugün önemli gelişmelerden bir tanesi şu olacak. Kamuda tasarruf tedbirleri açıklanacak. Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Mehmet Şimşek açıklayacaklar. 25 başlıkta 250 madde varmış. Kamu tasarrufu öncesinde haberler gelmeye başladı. İşte ne kadar büyük bir araçlara ödenen kiralama ve alımlar var. Bunlar devamlı gündem olmaya devam ediyor. Bununla ilgili olarak da maddelerden bir tanesi. 5 yıldız otellerde artık toplantılar olmayacakmış. Kurumlarda varmış ki kurumların bir sürü salonu var. Herhalde bunu Diyanet için yazmışlar. Lojman kiralarından tutun araçlara tekrar resmi hizmete mahsustur yazacaklarmış. Bir sürü düşüneceğiz. Araç ve gereçler ortak kullanılacakmış. Uygulaması oldukça zor. Bunlar yapılacak. Daha önce hatırlarsanız Mehmet Şimşek yıllar önce 2015 yılında bu araç saltanatı kendisine sorulduğunda buna çerez parası demiş. Muhalefeti de çok sert eleştirmişti. Araçların, makam araçlarının o bütçedeki yerinin çok çok cüzi bir miktar olduğunu, yani ondan tasarruf etsek mi olur, etmesek mi olur, çerez parası demişti. Ama şu an kamuoyuna sızan tasarruf tedbirlerine bakınca bu çerez parasına da muhtaç oldukları görülüyor. Bugün yine duyurulacak önemli bir gelişme var. Herkesi ilgilendiren sağlık malum birinci öncelik. Onaylı randevu sistemi. Daha önce Faruk Hoca, Sağlık Bakanı demişti ki randevu sorunu yok, randevuya gelmeyenler sorunu var demişti. Her 4 randevudan bir tanesinin iptal olduğunu, kişilerin sadakat göstermediğini söylemişti. Bununla alakalı uygulama başladı. Önce randevu alıyorsunuz. 24 saat kala sizde onaylanması isteyecek. Eğer randevunuzu onaylamazsanız iptal olacak. Bir sonra talep eden kişiye geçecek. Başladığında çok büyük aksaklıkların olacağı tahmin ediliyor. Bununla alakalı olarak da başhekimlere mesaj gönderilmiş. Denmiş ki ya daha yeni başladı. İlk gelenlere eğer randevusu iptal edilirse biraz tolerans gösterin. İstanbul Tabipler Odası çok büyük olaylar, kavgalar çıkabilir. Şiddet, hastanelerde şiddet yaşanabilir diyerek de dikkat çekti. Bakalım bu sistemde oturacak mı? Bana gelen mesajlar var. Bu mesajlarda alınabilecek randevu sayısının azaltıldığını ve hastaların mağdur edildiği yönünde bilgiler var. Bakalım uygulama sürecinde nasıl devam edecek? Yine bu bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Değerli izleyicilerim, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere.